Merhabalar. Teneth M C üç yüz elli E serisi kesici plotter makinemiz ile kutu nasıl yapılır onunla ilgili bir uygulama videosu hazırlayacağız sizlere. Cihazımızda iki adet bıçak tutucu bulunmakta. Sağ taraftakinde şöyle göstereyim. Yuvarlak bir uç var. Bu kırım izi yapmamızı sağlıyor. Diğeri ise normal kesim için bıçak takıyoruz. Kesim bıçağı. Böylelikle kutu yaparken önce katlayacağımız yerleri ilk kafa kırım izi yapıyor. Sonrasında kesim yaparak kutumuzu ortaya çıkarıyoruz ve kırım izi olan yerlerden kolaylıkla katlamamızı sağlıyor. Bu cihazı kullanmak için kutu içerisinden çıkan SyncMaster Craft yazılımını bilgisayarımıza yüklüyoruz. Teneth Tool iki bunu seçeceğiz. Yapmak istediğimiz kutunun görselini ekranımıza alalım. P D F formatındaki dosyamızı açıyoruz. Şuradan sayfa A dört seçelim. Şimdi kırım yapmak istediğim çizgileri seçip onlara buradan kırım izini vermek için seçiyorum. Şimdi bunu baskı yapıp kutu üzerine, karton üzerine sıvama yapacağız. Öyle kesim uygulayacağız biz. Baskı yapabilmek için etrafını önce kontür ve sonrasında cross işareti koymamız gerekiyor. Buradan cross ölçülerini ayarlayalım. Baskımızı P D F olarak kaydediyorum. Yine baskı yazalım. Evet, bu şekilde yuvarlak crosslarla yazıcımıza baskıyı gönderiyoruz. Yazdırırken çıktığımızı gerçek boyutta yazdırmamız gerekiyor. Bu bazen bilgisayarlarda sığdır, sayfaya sığdır diye seçenek tıklanmış oluyor. Bu şekilde yazdırdığımız zaman crossları ölçüleri değiştiği için crossları kesicimiz bulamayacaktır ve kesim yapmanız Zor, e, crossları makinemiz bulamayacaktır ve kesime başlayamayacaktır. O yüzden her zaman gerçek boyutta çıktı, e, yazdırmamız gerekmektedir. Bilginiz olsun. Çıktımızı Inkjet sticker kağıdından aldık. Inkjet sticker kağıdına baskımızı aldık. Bu yeni getirdiğimiz bir kağıt. Inkjet sticker kağıt diye geçmektedir. Şöyle fotoğraf kağıdı kalitesinde yapışkanlı kağıt. Bu kağıt üzerine inkjet yazıcı üzerinden çıktı alabilirsiniz. Biz de öyle yaptık. Ve sonrasında baskımızı Bristol kağıda sıvama işlemi yaptık. Sıvama işlemini de bu şekilde yeni getirdiğimiz Tenet plotterların yanında önerdiğimiz ayıklama setindeki tarakla yaptık. Şimdi de düşük yapışkanlı kesim matı üzerine yapıştırarak kesim için uygun hale getireceğiz. Baskımızı kesim matımıza yapıştırdık ve kesim işlemini gerçekleştirmek için kesicimize yerleştiriyoruz. Bu şekilde ayarını yaptık. Arkadan kolu kaldırarak sıkıştırdık. İşlemine başlamadan önce kesim bıçağımızı yön tuşlarıyla ilk yuvarlak cross'un üzerine getiriyoruz. Bu şekilde merkezledik. Şimdi yön tuşlarının ortasındaki orta tuşa basarak burada sıfırlıyoruz. Ve ardından bilgisayardan kesim için komut vereceğiz. Sonrasında cihazımız önce kırım izlerini çizecek. Sonrasında ise kesim yapacak. Kesim kısmına geliyoruz. Burada üst kısımdan önce ben kırım işlemini yapmasını istiyorum. O yüzden bunu yön tuşuyla üste aldım. Şu an önce kırım işlemi yapacak. Sonrasında kesime başlayacak. Komut gönderiyorum. Burada da zaten ilk cross'un üzerine getirip cihazı merkezlememizi söylüyor. Next dedik. Cihaz cross okuma işlemini yapıyor. Evet, okuma işlemi bitti. Şimdi önce kırım izi yapacak. Başladı. Şu an katlayacağımız yerleri bize kolaylık olsun diye çizgi olarak çiziyor. Ve şimdi kesim işlemi başladı. Şu an uygulama işlemimiz bitti.
Evet. Evet, kırım izlerimiz bu şekilde gözüküyor. Buralardan şimdi katlayarak kutumuzu oluşturacağız.